Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Öncelikle mikrofonla alakalı linçlemelerinizi bir kenara bırakmak zorunda kalacaksınız. Çünkü mikrofon aldık. Teşekkür ederiz. Diyeceklerim bu kadar. Bu konuyu da burada kapatmış olduk. Şimdi bugün Instagram'dan gelen sorular var. Onları cevaplayacağız. Onun dışında da benim de aklıma bir şeyler gelirse onları anlatmak istiyorum. Ve genelde de Amerika V P S kullanımı ile alakalı sorular gelmiş. Şimdi burada arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Öncelikle Amerika'da V P S kullanımı yasal bir konu. Hani bunu normal evinde bilgisayar kullanan kişiler de V P S'leri kullanıyorlar ve e, servis sağlayıcı da çok fazla şirket var. Türkiye'de var, dünyanın her yerinde var. O yüzden e, almış olduğunuz e, sunucuları güvenilir bir yerden aldığınıza öncelikle emin olmanızı isterim. Bununla birlikte bu, e, işte şu hurafeleri de bir kenara bırakın. İşte V P S e, kullanırsanız hesabınız suspend olur. Yok abicim böyle bir şey. Bu hangi e, verinin bir karşılığı bu sonuca kim ulaştırdı size? Bu bir yorum. İşte danışmanların ilgi çekmek için yaptığı bir yorum olabilir, başka bir şey olabilir. Odur budur. Ama öyle bir şey yok. Bizim yüzlerce mağazamız e, sunucuda kapanmıyor mu? Kapanıyor ama sunucudan kapanıyor diyebilmemiz için tamamının kapanması lazım. Böyle bir şey yok ki. bin iki yüz tane mağaza var. Bir yıl içerisinde yirmi tane, on tane hesap suspend olmuş olabilir yani. Hani Etsy neye takılmıştır bilmiyoruz. Kapanıyor, kapanabilir, olabilir. Yeniden B planı şeklinde biz bütün müşterilerimize destek oluyoruz. O ayrı bir konu. Yani kendiniz için de böyle düşünün. Yani ama bunun bir düzeni de var. Hani dikkat etmek gerekir mi? Gerekir. Etsy mesela e, V P S kullanımı, o V P S'te yeni açılmış bir Gmail hesabını bunları saptayabiliyor ve spam olarak görebilir botları. Bir tehlike arz edebilir ama siz e, daha önce de vermiş olduğum bilgilere de iki saatlik eğitim videomun içerisinde de anlatıyorum. Uyar, uyduğunuz takdirde bir sorun yaşamayacaksınız. Bir V P S aldığınızda ilk öncelikle orada en az bir hafta on gün zaman geçirin. Her gün dönümünde, her saat başında dolaşın, çerezleri doldurun. Etsy'de hesap açarken yeni bir Gmail hesabı ya da yeni bir mail adresi kullanmayın. Hesabı zaten Gmail'ler üzerine açın ama ve eski Gmail olursa çok daha büyük avantaj olacaktır. Ee, ve burada hani bu düzeni koruduğunuz sürece de bir sıkıntıyla karşılaşmayacaksınız açıkçası. Ka- karşılaşacağınızı da düşünmüyorum. Öncelikle bunun cevabını vermiş olayım size. Ve işte ShipEntegra'nın eko servislerini kullanarak da Amerika sunucusu üzerinden sürecinizi yönettiğinizde shippinginizde Amerika shipping yapabilirsiniz. Daha önce de söylediğim gibi işte mağazanıza elli tane listing yapıyorsanız bunun atıyorum yirmisini Amerika kargo ayarıyla işte yapın. Kimisini Almanya çıkışlı yapın. Kimisini eğer bir aracı üretici kullanıyorsanız production partnerlar ekleyin ve ara depolar kullanın. Ee, ve bu düzende kargo ayarlarınızı yapabilirsiniz.
Şimdi şununla ilgili de çok fazla soru gelmiş. Hakan Bey, mağazam satış almıyor. Hani satış almanla alakalı da hani buna ne diyebilirim, tamam mı? Yani bana mesaj atıyorsunuz ya, benim mağazam ama neyle ilgili? Hani birçok şeyin bir araya gelmesi gerekiyor ya. Oturup saatlerce onun üzerine çalışmak gerekir belki de ama işte paylaştığım videoları izlediğinizde yola çıkıp onun sonucunu bulabilirsiniz. Arkadaşlar şunu unutmayın. Birileri satmaya çalıştığınız ürünleri satıyor. Satıyorsa siz de satabilirsiniz. Sadece o satabilme ihtimalini yaratmanız gerekiyor. Satabilme ihtimalinizi yaratmanız için de yine hani e, işte bu işin lansmanından, giveaway'inden, trafik işlemlerinden, sosyal medyadaki e, yapacağınız çalışmalara kadar her şey, her bir bütünü bir araya getirmeniz lazım. Etsy'nin öz hacmiyle bu başarıya ulaşabilir misiniz? Tabii ki yapabilirsiniz. Siz olması gereken S E O düzenini sağlayın. İşte Alura'yı kullanarak listeleri check edin. eRank'ı kullanarak, örnek veriyorum bunları, Etsy Hunts'ı kullanarak, işte I X Spy'ı kullanarak listelerinizi check edin. Ve kendi kategorinizdeki kendinize rakip gördüğünüz mağazaları okuyun. Ne demek okumak? Ne yapıyorlar? Ne düzende yeni ürün listeliyorlar? Ürünlerini ne düzende listelemişler? Ondan sonra hangi işte listeleri yaparken görsel çalışmaları nasıl hazırlamışlar? İyi ki varsınız demiş. Tamam, süper. Teşekkür ederim. Siz de iyi ki varsınız. Onun dışında bir kullanıcımız demiş ki günlük yaklaşık elli altmış dolar reklam harcaması yapıyorum. Bunun karşılığında da beş tane sipariş alıyorum. Sizce doğru mu? Şimdi arkadaşlar şöyle, hani günlük elli dolar harcayıp yirmi tane de sipariş alabilirsiniz. on tane de alabilirsiniz. yüz tane de alabilirsiniz. Hani oradaki dönüşüm oranınıza etki yapan şey ne? Ya da e, işte beş tane sipariş aldıysanız hani bu sizin için doğru bir dönüşüm oranıdır belki de. Gerçekten de hani mağazanızda ürününüzle alakalı e, olabilecek maksimum seviyede budur. Bilmiyorum. Bununla ilgili panellerinizi gönderin, onu yorumlayayım. Ama hani burada şunu söylemek isterim ki örneğin isim kolyeden e, pay biçeceksem günde bizim elli dolar altmış dolar reklam bütçesi harcayan mağazalarımız ortalama on beş ile yirmi e, sipariş, yani en iyi haliyle alır. E, burada önemli olan bir de hangi keywordle ön plana çıkmış, hangi kategoride gözüküyor, hangi keywordle ön plana çıkmış, hangi sıralamada gözüküyor ya da hangi search aralığında tekrarlanarak çıkıyor. Bunlar aslına bakarsanız önemli olan. Onun dışında Yuppion nedir diye sormuş. Yuppion nokta com'a girip öğrenebilirsin. Onun dışında bir de abi demiş, videoların çok güzel, sonra birçok bilgiye ulaşabiliyoruz. Farklı bir anlatımın var demiş. Teşekkür etmiş. Ondan sonra Yeşim Hanım demiş ki e, sektörde hani fark yaratan en önemli şirketlerden birisiniz demiş. Teşekkür ediyorum. Gerçekten. Bir de YouTube videolarında niye Yuppion'u anlatıyorsunuz? Kime anlatayım? İnsan kurduğu işi anlatır ya, sen şimdi bu bardağı satmaya başladın. Anlat, ne yapacaksın? Anlatmayıp ne yapacaksın? Bardağı ürettin. Saklayacaksın mı? İşte bende bir bardak var. E o kadar. İnsanlar görme. Aa, bak az önce adam soruyor. Yuppion nedir diye soruyor. E, tabii ki anlatacağım. Tabii ki işimi anlatacağım. Çünkü niye? Hedefim var. Yuppion da bir ürün. Yuppion da bir bardak. Satılabilir bir bardak. Çanta. İş modeli çünkü. Yani bugün Yuppion'la çalışmasan da ihtiyacın olan her şeyi önüne getiren bir model, yani öyle düşün. Şey demiş, e, Hakan Bey son videonuzda Shopify'ı e, yönlendirmeyi tercih ettiğinizi, işte Etsy bir araç olarak gördüğünüzü söylüyorsunuz. Bu ne demek demiş. Şimdi aslında o videoda net bir dille açıklamıştım ama tekrardan açıklamış olayım size. Arkadaşlar, e, kendi domaininizle hareket ediyor olmanız aslına bakarsanız bizim birinci önceliğimiz. Ama bugün bir Shopify mağazası var benim. Hakan Gerin Shopify mağazası var. İşte e, el kremleri falan satıyoruz. Göstereyim onları da. Yapmış olduğumuz ciroları da göstereyim. Mesela yüz bin dolar harcamışım. yüz bin dolar karşılığında ciro yapmışım. Birebir almışım başlangıçta. Tamam mı? Sonra bu süre zarfı içerisinde şimdi bu e, ben hardcore girmek istediğim için bu kadar para harcadım. Ama ufak ufak da başlayıp e, burada Shopify'da büyütebilirsiniz. İhtimal dahilinde mi? İhtimal dahilinde. Ama şöyle düşünün. Bugün Trendyol'da mı satıcı olursanız daha hızlı büyürsünüz ya da işte T S O F altyapısıyla bir web sitesi kurdunuz. E, kendi web sitenizde mi daha hızlı büyürsünüz? Tabii ki de e, Trendyol'da daha hızlı büyürsünüz. Çünkü Trendyol sizin adınıza reklam yapıyor. Zaten orada alışveriş yapacak insanı oraya getiriyor. Ama siz web sitenizde e, şöyle düşünün, bir güven ortamı yaratmak için daha fazla marketing bütçesi ayırmanız gerekiyor. Yani fotoğraf çekiminden tutun sosyal medya yönetimine kadar birçok bileşenin yine bir araya gelmesi gerekiyor. Yani zor bir operasyon. O yüzden biz de diyoruz ki Etsy'de satışa başlayalım. Etsy'de işte müşterimiz dört yüz tane, beş yüz tane, bin tane sipariş alsın. bin tane e-mail datası yaratmış olsun aslına bakarsanız ve o e-mail datasıyla da sonra bir e, ufak bütçelerle e-mail marketing, işte e, Google AdWords reklamları, Meta reklamları, bunları uygulayarak kendisine bir kitle yaratsın, markalaşsın ve e, domainini ödediği sürece, e, üretim süreçlerini devam ettirebildiği sürece o marka onun olmuş olsun. E, günün sonunda şöyle, Etsy'ye güvenmeli miyiz? Evet, evet Etsy'ye güvenmeliyiz. Ama bütün ipleri Etsy'ye mi bırakmalıyız? Hayır, bırakmamalıyız. Bakın global çapta bir mağaza kapanma olayı yaşadık. Ee, bizim de herhalde bir, bir on on beş tane mağazamız kapandı müşterilerimizden. Açabildiğimizi açtık, açamadığımız gitmiş oldu. Ne oldu? Emek çöpe gitmiş oldu.
E şimdi ama e, bu kişiyi biz Shopify'a da açabilseydik, o sürece gelebilseydi, o noktaya gelebilseydi işlerini devam ettirecekti. Etsy, yeni bir Etsy hesabı açacaktı, bakacaktı data oluşturmaya ve ticaretini orada devam ettirmeye ve para kazanmaya. Anlatabiliyor muyum? Yani e, o yüzden sürdürülebilir bir yapıyı hayal ettiğimiz için Shopify ya da T-Soft, bunlar bizim hayatımızda var ve kullanıcılarımızı günün sonunda buraya yönlendiriyoruz. E, orada hani buradan da kendinize de bir pay çıkartıp ticaretinizi ona göre kurgulayabilirsiniz arkadaşlar. Biri demiş ki neden Yuppion? Yani nedeni çok. elli tane neden sayarım ben size. Ama hani siz online ticaret yapmak istiyor musunuz, istemiyor musunuz? İstiyorsunuz. Tamam. Yuppion ne diyor? İşte tişört, sweatshirt, hoodie, takı, ahşap, metal, halı, kanvas tablo, metal duvar dekoru, birçok kategoride ürün tedariği sağlayabileceğini söylüyor. Evet, Ümit hasta. Görüşürüz.